Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğim. Yanımda Görkem var.
Ne haber?
Onun kanalı açıklamada hemen ha abone olun bak, hemen hemen şurada abone, oyuna girmiyorum bak.
Her zamanki gibi. Ben onun kanalını kartlara koyuyorum. O benim kanalımı açıklamaya koyuyor.
Ama ben kartları koyamıyorum.
Adalete bak.
Tablette çektim. Hemen açıklamada hemen.
Ben bilgisayardan çekiyorum.
Hemen açıklamada hemen abone olun Görkem'in kanalına. Benimkisine bir abone olun. Görkem'in bütün videolarına like atın. Benimkisine de.
Ben de buna.
Başlayalım o zaman sıra sıra. Sıra sıra oynayacağız arkadaşlar. Yeni video gelir. Annesi gelince.
Crow like atın diyor.
Aynen bakın like. Hatta böyle daha güzel. Bekle.
Bakın like atın diyor.
Oyundan çıkıyor arkadaşlar direkt. Buraya mı geliyor? <laughs> Böyle mi?
Tabletten dışarı çıkıyor.
Şimdi ilk ben oynayacağım. Ben ne diyeceğim? Arkadaşlar abone olup like atanlara, yorum yapanlara search çıkıyor. Yalan.
Hı.
İnternet falan. Heh. Ya oyunların sesini kapatmayı unuttum arkadaşlar. Özür dilerim valla. Bir dahakine kapatacağım. Neyse ben kutu kasayım. Şimdi sesimi biraz kısayım. Şöyle.
Oğlum hiç heyecanlı değil. Saldır şunlara. Ben full saldırıyorum ya. Eğlenceli olmuyor. Hem oyun hem de video.
Tamam.
<laughs> Kaçma.
Ne oluyor lan?
Gel buraya. Orada orada çaldı. Diğer çaldı. Şuradaki çaldı.
Aynen biliyorum. O siktir.
Öldüm. Ver sıra bende.
Bekle. Hadi bakalım. Şunun seslerini kapatalım. Ha görev varmış, altı bin puan hasar var. Yaklaş.
Ben ses efektleri açık oynuyorum.
Boş ver.
Ama ses gelmeyince çok ilginç değil mi? Hı?
Neyse. Arkadaşlar bu video belki on dakikalık olur. on beş dakika fazla olmaz.
Oğlum sen...
Atılmıyor çünkü. Atılmıyor.
Şimdi bana geliyoruz işte. Bakın pro nasıl oynar. Öğrenemiyor.
Oynayanlar yoruma yazsın. Oynayanlar I D'mi açığa bırakacağım. Arkadaşlar yol açın.
Erkek insan dalar.
Edenlere ederim. Erkekliğin yüzde doksan topuktur ama kanka.
Yüzde onu. Ay yüzde yüzü. <laughs> Yüzde doksanı topuk. Yüzde yüzü.
Tamam. Yüzde yüzü ne?
Bilmiyorum.
Yüzde onu, yüzde yüzü ne?
<laughs> Yüzde yüzü kişisel. <laughs>
Yüzde onu yakışıklık ya da artistlik.
Hayır. Erkekliğin yüzde iki yüzü var. <laughs> Ananı öldüm ben.
Fake'i görmen lazım. Selam bo. <gasps> Gel lan buraya.
Güzel. Oo, tek geri.
yedi iki var bana ne?
Pro'yu gördük arkadaşlar. Öğrenin ha. Görkem'den. Arkadaşlar bekleyin. Neyse arkadaşlar geldik. Görkem bana, ben hani görmemiştim ya fake nasıl attı birbirine. Onu bana izletti. Zaten siz gördüğünüz videoda var.
Aynen.
Ben de Piper seçeyim.
Görmeyenler geri sarıp izler.
Aynen. Arkadaşlar bak abone olunca ama abone olmuyorsunuz ha. Görüyorum ben.
<laughs> Görüyorsun. Lan geçen gün sekizden on yapmışlar seni, daha ne istiyorsun?
<laughs>
<laughs> Benim kanalımda reklam yaptığım için. Benim üç abonem var. İkisi sana abone olmuş. Yani kartları koymasa. Adalete bak ya. O benim kanalımı açıklamaya, ben onun kanalına kartlara koyuyorum.
Koyma kanka kartları o zaman. Açıklama koy. Aslında açıklamaya da koyacağım.
Açıklamaya ikisini birden koyuyorum. <laughs> İkisini birden koymuştum değil mi? Unuttum.
Aynen. Of. Şu ultimi bir doldursam var ya. Kar. Bir kere vurmam izin ver. Sen şöyle bir. Bir bakayım. Şöyle. Olmadı. Şöyle de olmadı.
Adama vuramıyorsun lan sen. Kör müsün oğlum? Kaç. Öl. Öldü.
Hayır. Acı lan.
<laughs>
Neyse durdur, hemen maça girelim. Durdur.
Geldik.
Evet geldik.
Ben maça başlıyorum.
Görkem nerede efsane mi? Onları seçiyor.
<laughs>
Bir Crow seçti. Bir Spike. Artık gizemli, destansı. Süper Ender, Ender öyle iner.
Öyle öyle.
O zaman kadar da herhalde video biter.
Hayır. Eksi altıyı gömdüm. <laughs>
Geri geldik baba. Ben de Spike girdim.
Oğlum sen de full videoyu durduruyorsun ha. Sonra neden bu kadar fazla el giriyor diyecekler.
Ne? Ha.
Bir şey yok. <laughs>
Neyi göstereyim ana yerde? Ne istiyorlar yani?
Eksi altıyı görsünler oğlum.
Eksi altıyı zaten söyledin ya. Az önce eksi altı Ata Savaş günlüğünden gösterdim.
E, o zaman videoyu uzatmak için yaptığını sanarlar.
Yok. Ben direkt hemen oyuna giriyorum diyor.
Şu an kamera arkasındaymışız gibi konuşmuyor mu?
<laughs> Lan nasıl yemedi? Neyse bana ne ya.
O öldü lan. <laughs> Gördün mü? Şaka yapmıyorum. <laughs> Şimdi videodakileri gerçek sanmışsın. Ben videoda olduğumuzu bazen unutuyorum. Çekse alırdın ha. Alamazsın ama.
Neyse arkadaşlar ya.
Biraz konuş. <laughs> Konuş oğlum, video böyle çok sıkıcı oluyor. İnsanlar sadece senin savaşını mı izleyecekler? Şu an herkes benimle aynı düşüncedeler.
İzlesinler ya. Sen kendi kanalında konuşmuyordun, ben konuşuyordum senin kanalında. Şimdi benim kanalımda sen konuşuyorsun.
Sadece giriş yapıyordun lan. <laughs>
Neyse alın artı dört.
O da bir tane videoda giriş yaptın lan, abartma.
Artı dört. Alın gördünüz. Gördünüz bak. Yalan yok bak hemen.
Artı dört, ben de şuradan bir artı onumu alayım.
Yine eksi yeme de. Eksi altı gibi. Bu video on dakikalık olacak arkadaşlar.
Eğer çok şanslı bir kar gelmez.
Arkasından bir tane daha video gelebilir.
Evet.
Hemen bak. Bunun arkasından bir tane daha video gelecek.
Hem de benle beraber.
Onun arkasından Brawl Stars videosu. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Brawl Stars gelmesin bence. Bir tanecik daha Clash Royale atak.
Clash Royale gelsin. Clash Royale hiç gelmedi.
Benim o bizim çektiğimiz Clash Royale videosu var ya.
Hı hı.
Ben onu daha atmadım ha.
Atmadı mı?
Bu videoyu onlar bu video yayınlandığında büyük ihtimalle o da yayınlanmış olur. Veya siz izlerken yayınlanmıştır. Büyük ihtimalle.
Oo. Benimki önce önce yayınlanabilir.
Oh, korktum.
Saat kaç şu an? Arkadaşlar şu an saat beş kırk beş.
Korkum.
Yani eksi beş bak. Diyorum artı onu nasıl aldı? Eksi yiyor.
Ben Spike'la oynayamıyorum. Leon gel, Leon gel.
Sen Spike oynama. Leon'um yok ki.
Olsa kapışırdık, ağzına vurdum Leon'u.
Ben Leon'u oynuyorum.
Ay hiç, hiç gizemlisi falan da yok.
Var.
Yazık. Bir tanecik. Bir de Mortis'im var.
Var.
Ben de bütün gizemliler, sadece iki efsane bir de kronomatikler yok.
Yani.
Bir baksana Emre cidden şort çıkmış mı?
Ben de yok çıkmamış.
Bir bak bak.
Baktım oğlum ben çıkmadı. Ne oldu?
Çıkmamış cidden.
Ahmet'e geçtim. Emre kupa
En son on yedi gün önce. Bir gir bakayım Ahmet'le. Ahmet'te Spike mı varmış?
var.
O videoyu durdursaydın keşke.
Neyse. Hadi maça girelim, çok uzatmayalım ya. Değil. Ne seçsem bilmiyorum ya.
Ah, bacağım acıyor lan. Morarmış bacağım.
Ben de ne seçsem bilmiyorum valla. Evet. B.
Be ya. Ne yapıyorum be ya?
B B.
Bibi onu benden çalma. Onu ben diyorum.
Arkadaşlar bugün şey oldu. İlk büyük kutu açtım. B'yi çıkarttım. Sonra Görkem geldi. Görkem'le Mac kutu açtık. Bibi çıktı. Ay savaş kutusundan çıkmıştı değil mi? Bibi.
Aynen ben çıkarmıştım.
Aynen. Bir basmıştık ikimiz.
Ben çıkarttım.
İkimiz basmıştık.
Ha doğru.
Hatta sen o sıra gidiyordun. Hemen basalım dedik. Bir anda dönmeye geldi. Sen ona ilk ne sanmıştın? Başka karakter sanmıştın.
Ne sanmıştım onu? Ya ben sen sanmıştım galiba. <laughs>
yirmi altı canlı ya.
Kır oğlum. Bence onu kır. O canı azmış.
Bir yerinde dur lan.
Sonunda birisine tutturdun lan.
Heh, dört kişi kaldı.
Hemen bu, bu videodan sonra büyük ihtimalle bir Clash Royale videosu gelecek. Veya Roblox.
O gördünüz mü arkadaşlar oradaki dört canı?
Bu videodan sonra ya Roblox ya da Clash Royale videosu gelecek.
Ha, on dakika oldu. Neyse bu videoyu kapatalım. Zaten Clash Royale videosu gelecek.
Bence bir video bir el daha gidelim. Çünkü yeter.
Aynen bir el daha girek. Şu arkadaşlara bak. Kanka kulübe bak. Tam kulübe katıldım.
TikTok çok <laughs>
Hani? TikTok Türkiye. Aynen ben de TikTok var. TikTok hesabımda aşağıda arkadaşlar. Onu da takip edersiniz.
Kesin koymayı unutacak ha.
Koyacağım. Onu da takip edersiniz artık. TikTok adı Volkan Pro Pro. Bakarsınız elli yedi takipçi var. YouTube'da en az, <laughs> TikTok'ta daha fazla.
Bence normal. <laughs>
Çünkü TikTok'a daha yakında başladım.
Dırırı, dırırı. Neyse.
TikTok'a daha önceden başladım ya. Bir de arkadaşlarım vardı. Bizim zaten sınıfın yarısı full TikTok kullanıyor. O yüzden oradan takipçi geldi. on on kişi falan. Arkadaşları saymazsak kırk.
on kişi fake tap kişi.
Ha?
Fake evlilik.
Görkem senin TikTok hesabın var mıydı? Vardı da çekmiyor. Çekseydin onu da koyardım.
Ama ben TikTok'u sildim, şu an hesap yok.
Olsaydı koyardım.
Instagram'ı koyacağım da kullanmıyorum.
Ben direkt senin YouTube kanalının şeyini koyarım.
Kartlara koyabilirsen keşke.
Aynen kartları. Tabletten bilgisayardan olsaydı koyardım.
Yani bilgisayar olsaydı ben koymayı öğretirdim sana.
Kartları koyardım. Kaç dakika sürüyor lan?
Koyamazsam ben gelip koydurturum.
on iki dakika oldu.
Ve daha sekiz kişi var ama alan daraldı. Ve öldüm ben.
Hadi neyse.
Böyle bir kasma yok ya.
Gel. Şeyin bunları kapatalım artık. Aa, görevi de tam oldu.
Hi guys bro. Hi guys bro. Hi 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 guys.
yüz jeton aldık.
Hi guys.
Neyse.
Hi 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 hi.
Arkadaşlar bir like atın. Bak Crow da bir like atınca.
Ananı babanı karın.
Kanala abone olursunuz. Açıklamada hem TikTok hesabım ve Görkem'in kanalı var. Oraya da onun kanalında ona abone olabilirsiniz. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Görkem bir şey diyor musun?
Bye.
Hadi bye.